Ahkaf beşinci ayetten ne anlamalı, anlamalıyız? O bizim şeyde var zaten. Tarikatçılığa Bakış kitabında kırk altıncı surenin beşinci ayeti. Orada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Estağfirullah ve men adallu mimmen yed'u min dunillahi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeye, veremeyecek bir kişide, bir kişiden yardım isteyenden daha sapık kimdir? Mesela gidiyorlar Eyüp Sultan'a, Eyüp Sultan'dan yardım istiyorlar. Bizim işte çocuk imtihana girecek de bilmem ne. Ya şimdi bir Allah insana biraz akıl vermiş. Millet kuyruğa giriyor. Eyüp Sultan'ın gerçekten böyle bir şey yapacak durumda olduğunu düşünün. Binlerce sekreter lazım ona bu işleri takip etmek için. Bir sürü diller, miller falan filan. E ondan sonra kimin yanında takip edecek? Allahü Teala yanına. Ya Allah'ın işte sekretere, mekretere ihtiyacı yok. Zaten adam Arap, sizin dilinizi nereden bilecek? Ölmüş, bilse ne olur? Bilse ne olur? E benden geçti. Ya yaşayan adamdan istiyorsun bir şey vermiyor. Ölen adam ne verecek kardeşim? Gerçekten işte Allahü Teala onu söylüyor. Diyor ki ve men adallu mimmen yed'u min dunillah. Yani Allah'ı bırakmış, birisinden yardım istiyor. Ama o kişi men la yestecibu lehu ila yevmil kıyamet. Kıyamet gününe kadar kendisine cevap veremeyecek bir kişidir. Hiç gidip de Eyüp Sultan'la konuştuğun zaman efendim ne istiyorsun diye cevap duydunuz mu? Kıyamet günü cevap verebilir ancak. Yani sizin ne işiniz vardı kardeşim? Allah'tan istemek varken benim yanımda ne işiniz vardı diyecek o zaman. Başka bir şey diyeceği yok zaten. Evet. Ondan daha sapık kimdir diyen Allahü Teala. Biraz düşünürseniz gerçekten çok sapıklık değil mi? Bir gün bir televizyon kanalıyla beraber oraya gitmiştik. Şimdi o ne, ne istiyorsunuz buradan deyince hemen Allah'tan, biz Allah'tan istiyoruz, ondan istemiyoruz. O zaman burada ne işiniz var? O zaman diyor ki şey işte ben işte bir zamanlar istemiştim de şu oldu da bu. Ha demek ki bundan istiyorsunuz. Şimdi hani oraya gitse de zaten ev almaya karar verdikten sonra gitse ev alsa diyecek ki o onun sebebi ne oldu? Yani insan ne yapacaksın kardeşim? Allahü Teala tabii ki sana bir takım imkan, imkanlar verecek. Sen onu Allah'tan değil de başkasından bilecekse o senin işin. Ne yapalım? Onun için gidip kabirlerden, mezarlardan, şundan bundan yardım istemek işte bu ayet-i kerimenin kapsamına girer. Ondan daha sapık biri yoktur diyor Allahü Teala.
Biz, bizimkiler bunu ne adına yapıyorlar? Dindarlık adına değil mi? Bu en büyük sapıklık bu işte. Ha gidersin ne olur? Bir, bir kimsenin, ya bir büyük zat vefat etmiş, onun hayatını düşünürsün. Acaba ben bundan, bundan ne gibi ibretler alırım? Ben de öleceğim. O zaman doğru dürüst bir şeyler yapayım da millet beni de hayırla yad etsin diye demek için olabilir. Başka bir şey için değil. Herhangi bir şeyi beklemek, ondan yardım istemektir haram olan.